Macera dolu bir ülke, Avustralya. Avustralya, yalnızca bir kıta değil, aynı zamanda dünyanın en büyük adası. Güney Yarımküre'nin uzak bir köşesinde yer alan bu eşsiz coğrafya, her yönüyle insanı büyüleyen bir yapıya sahiptir. Burası hala anayasal bir krallık tarafından yönetilse de barındırdığı kültürler, doğa harikaları ve sırlarla dolu geçmişiyle kendi başına bir evrendir. Avustralya'nın bir ucunda yağmur ormanları gürültülü hayatını sürdürürken, diğer ucunda dünyanın en kurak çölleri insanı suskunluğa davet eder. Yılanların ve timsahların yaşadığı ıssız bataklıklar ile göz alabildiğine uzanan sahiller aynı anda var olabilir. Binlerce kilometrelik kıyı şeridinde köpek balıkları cirit atarken iç kesimlerde yıldızlarla bezenmiş gökyüzü altında geceler kadim masalları fısıldar. Bu topraklarda 60 bin yıllık gelenekler hala yaşatılmaktadır. Modern şehirlerin kalbinde bile doğayla uyum içinde yaşayan kadim bir bilgelik hissedilir. Aborjinlerin sesi rüzgara karışır, ataların izleri kırmızı topraklarda yankılanır. Avustralya sadece bir ülke değildir. O, geçmişle geleceğin, doğayla insanın, bilinçle bilinmeyenin iç içe geçtiği bir sırlar evrenidir. Bölüm 2. Coğrafya ve Yönetim. Avustralya, güneydeki yalnız dev. Yüz ölçümü yaklaşık 8 milyon 698 bin kilometrekare olan bu kıta ülkesi aslında neredeyse tüm Avrupa'yı içine alacak kadar geniştir. Buna rağmen nüfusu sadece 26 milyon civarındadır. İnsanların büyük çoğunluğu doğu kıyısındaki şehirlerde yaşamaktadır. Sydney, Melbourne, Brisbane gibi şehirler. Okyanusun serinliği ile çölün sıcaklığı arasında bir sınırda yer alır. Ülkenin iç kesimleri, yani Outback adı verilen bölge hala büyük oranda boştur. Buralarda geniş çorak araziler, devasa kaya oluşumları ve uçsuz bucaksız ufuk çizgileri egemendir. Başkent Canberra genellikle gözden kaçırılır ama ülkenin yönetim merkezidir. Yönetim şekli anayasal monarşidir. Bu da demektir ki ülkenin başında hala İngiltere Kralı bulunur. Kralın Avustralya'daki temsilcisi olan genel vali, sembolik de olsa önemli bir güçtür. Parlamenter sistemle çalışan bu yönetim modeli, eski dünyanın etkisinin yeni kıtada nasıl devam ettiğinin bir kanıtıdır. Bölüm 3. Kraliyetin Gölgesi. Tarihler 1975'i gösterdiğinde Avustralya, demokrasinin sınırlarının test edildiği çarpıcı bir olay yaşadı. Kraliçe 2. Elizabeth'in atadığı genel vali, seçilmiş başbakanı görevden aldı ve muhalefet liderini başa getirdi. Bu durum tüm dünyada ve özellikle Avustralya'da büyük bir şok etkisi yarattı.
Bu olay, monarşinin sadece bir sembol değil, gerektiğinde aktif bir müdahale gücüne sahip olduğunu gösterdi. 1999'da yapılan referandumla halk, İngiliz kraliyet sistemine devam edilmesini oyladı ve çoğunluk monarşiyi sürdürme yönünde karar verdi. Avustralya modernleşmiş, şehirleşmiş ve küreselleşmiş olabilir. Ama hala bir gölge gibi üzerinde duran bir geçmişle yaşamaktadır. Kraliyetin varlığı hem bir gelenek hem de potansiyel bir müdahale gücüdür. Bölüm 4: Aborjinler, Gizemli Halk. Aborjinler, Avustralya'nın ilk halkıdır. Afrika'dan göç eden Homo sapiens'in binlerce yıl önce bu topraklara ulaşmasıyla başlayan bir hikayedir bu. Tam 60 bin yıldır bu topraklarda yaşamaktadırlar. Bu süre zarfında dış dünyadan izole, kendi doğalarına ve ruhani inanışlarına göre bir yaşam sürmüşlerdir. Onlar için dünya sadece fiziksel bir alan değil, ruhların ve enerjilerin dolaştığı kutsal bir mekandır. Düş zamanı olarak bilinen inanç sistemlerinde zaman düz bir çizgi değil, dairesel bir döngüdür. Doğadaki her unsur, kayalar, ağaçlar, nehirler yaşayan birer varlık olarak kabul edilir. Onlara göre ataların ruhları bugün bile bu unsurların içinde yaşamaya devam eder. Aborjinler toprağı bir mülkiyet olarak değil, bir miras ve kutsal bir emanet olarak görür. Onların dünyası bizlerin maddi dünyasından çok daha derin, çok daha semboliktir. Bölüm 5: Rüyalar, Telepati ve Doğa. Aborjin kültüründe rüyalar yalnızca uyku sırasında yaşanan deneyimler değildir. Rüyalar, ruhlarla iletişimin kurulduğu köprülerdir. Eğer bir aborjin rüyasında bir dağa gitmesi gerektiğini görürse, o rüya bir işarettir. Bu işaretin peşine düşer ve gerekirse aylarca sürecek bir yolculuğa çıkar. Avustralya yasaları bu kültürel özgürlüğe saygı gösterir. Bir işveren bu gerekçeyle işe gelmeyen bir aborjin çalışana yaptırım uygulayamaz. Bu durum yalnızca Avustralya'ya özgü bir kültürel esneklik ve saygının göstergesidir. Bazı anlatılara göre aborjinler telepati yoluyla iletişim kurabilirler. Marlo Morgan'ın Bir Çift Yürek adlı kitabı bu konuda pek çok örnekle doludur. Doğayı, hava akımlarını, hayvan davranışlarını ve gökyüzünün halini okuyabilen bu halk, teknolojisiz ama bilinçli bir iletişim ağının ustalarıdır. Bölüm 6: Sömürgeleşme ve çalınmış nesiller.
Avustralya'nın tarihinde karanlık bir sayfa, sömürgeleşme süreci. 1606 yılında ilk Avrupalı, Hollandalı kaşif Willem Janszoon bu topraklara ayak bastı. Ancak esas değişim 18. yüzyılın sonunda İngilizlerin bölgeye gelmesiyle başladı. İngiltere, Avustralya'yı bir sürgün kolonisine dönüştürdü. Suçlular ve mahkumlar ceza olarak bu uzak kıtaya gönderildi. Ancak bu sürecin asıl mağdurları burada binlerce yıldır yaşayan aborjinler oldu. Aborjinler yarı insan, yarı vahşi olarak tanımlandı. Zincire vuruldular, hayvanat bahçesi benzeri alanlarda sergilendiler. 1869'dan 1970'e kadar süren ve çalınmış nesiller olarak bilinen süreçte binlerce aborjin çocuk ailelerinden zorla alındı. Bu çocuklar beyaz ailelere verildi, kimlikleri, dilleri ve geçmişleri sistematik şekilde silindi. 2021 yılında hükümet bu kişilere tazminat ödemeye karar verdi. Ancak kaybedilen yıllar, silinen hafızalar ve yok edilen kültürel bağlar parayla telafi edilemez. Bu yalnızca bir tarih değil, hala etkileri süren bir travmadır. Bölüm 7. Issızlık ve kayıplar. Avustralya'nın iç bölgeleri medeniyetin henüz ulaşamadığı yerlerle doludur. Devasa yüzölçümüne rağmen bazı alanlarda kilometrelerce yol boyunca hiçbir yerleşim görülmez. Bu bölgelerde tabelasız, haritasız yollar bulunur. İşte bu yüzden kaybolmak burada çok gerçek bir risktir. Bazı yolların kenarında "Bu yolda araç durdurmayınız" yazan tabelalar yer alır. Çünkü hala travmalarını atlatamamış aborjin toplulukları dış dünyaya karşı temkinlidir. Bu alanlarda yanlış bir adım sadece kültürel bir yanlış anlama değil, fiziksel bir tehlike anlamına da gelebilir. Kaybolan birçok kişiden bir daha haber alınamıyor. Issızlık, yalnızlıkla birleştiğinde geride sadece efsaneler kalıyor. Bu da Avustralya'nın doğasının hala tam anlamıyla keşfedilmemiş bir sır taşıdığını gösteriyor. Bölüm 8. Eşitlik ve sosyal yapı. Avustralya, toplumsal eşitliğin görece daha sağlıklı işlediği ülkelerden biridir. Burada insanlar mesleklerine göre sınıflandırılmaz, bir doktorla bir temizlik görevlisi aynı kafede oturabilir, aynı sahilde yürüyebilir. Sosyal statü, insan ilişkilerinde belirleyici değildir. Devlet, bireylerin kendilerini geliştirmeleri için ciddi imkanlar sağlar. Eğitim programları, yeniden meslek edinme destekleri ve iş güvenceleri ile herkesin hayatında yeni bir sayfa açması mümkündür. Suç oranlarının düşük olması, toplumsal refahın ve güvenliğin göstergesidir. Kadınların gece tek başına dışarı çıkabilmesi, yalnızca yasal güvenliğin değil, kültürel güvenliğin de bir göstergesidir.
Eğitim yalnızca akademik başarıyla değil, bireyin kültürel gelişimi ve toplumsal katkısıyla ölçülür. Bölüm 9: Nüfus, İnanç ve Uyuşturucu Sorunu. Avustralya bir göçmenler ülkesidir. Nüfusun yalnızca %37'sinin bir kısmı burada doğmuştur. Geri kalanlar başta İngiliz, Çinli, Hintli, Yunan ve İtalyan olmak üzere çok çeşitli etnik gruplardan oluşur. Bu durum ülkeye büyük bir kültürel zenginlik katarken aynı zamanda benzersiz bir toplumsal uyum örneği oluşturur. Dini inançlara gelince halkın %44'ü Hristiyandır. Ancak %40'tan fazlası kendisini herhangi bir dine bağlı hissetmez. Buna rağmen ülkede din temelli bir çatışma görülmez. Farklı inançlar bir arada saygı çerçevesinde yaşar. Ancak bir sorun vardır ki çözüm bekler. Uyuşturucu kullanımı. Özellikle esrar gençler arasında yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Devletin kampanyalarına rağmen sokakta uyuşturucu kullanan bireylerle karşılaşmak mümkündür. Bu da modern hayatın getirdiği stresin ve kimlik arayışının bir yansıması olabilir. Bölüm 10: Doğa tehlikeleri, mit mi, gerçek mi? Avustralya, doğa denildiğinde akla gelen en tehlikeli canlıların evi gibi gösterilir. Kutu denizanası, dünyanın en zehirli yılanı olan inland taipan, ölümcül örümcekler, dev timsahlar. Hepsi gerçek. Ancak sanıldığı gibi sokakta karşınıza çıkmazlar. Doğal yaşam alanları büyük ölçüde korunmuştur ve insanlardan uzak tutulmuştur. Plajlarda köpek balıklarına karşı ağlar çekilir, timsah uyarı levhaları dikkatle yerleştirilir. Doğayla iç içe bir yaşam mümkündür ama doğaya saygı gösterdiğiniz sürece. Aksi halde bu topraklarda hayatta kalmak zordur. Bölüm 11: Yangınlar ve iklim felaketleri. Avustralya, ozon tabakasının en fazla inceldiği yerlerden biridir. Bu yüzden güneş ışınları burada diğer bölgelere göre daha zararlıdır. Güneşe korumasız çıkmak cilt hastalıkları açısından ciddi riskler taşır. 2019 yılında ülke tarihinin en büyük yangını yaşandı. 240 gün süren bu yangınlarda 8 milyon hektarlık alan kül oldu. 1 milyardan fazla hayvan telef oldu. Gökyüzü günlerce kırmızıya büründü. Bu felaket yalnızca ağaçları değil, ekosistemi, yaşam tarzını ve geleceği etkiledi.
Bu tür felaketler doğayla uyum içinde yaşamanın artık bir seçenek değil, bir zorunluluk olduğunu gösteriyor. Bölüm 12: Ekonomi ve Yaşam Standartları. Avustralya, ekonomik açıdan dünyanın en güçlü ülkelerinden biridir. Asgari ücret haftalık 883 Avustralya dolarıdır ve çoğu kişi bu rakamın üstünde kazanır. İnşaat, madencilik, sağlık gibi sektörler yüksek maaşlar sunar. Eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik sistemleri gelişmiştir. Ancak yaşam pahalıdır. Büyük şehirlerde özellikle kira fiyatları yüksektir. Bu yüzden insanlar kıyı şehirleri dışındaki bölgelere taşınmayı da tercih etmektedir. Devlet, bireylerin kendilerini geliştirmelerine ve farklı meslekler edinmelerine destek olur. Bu sistem, bireyin hayatı üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmasına olanak tanır. Bölüm 13: Plajlar, Spor ve Yaşam Tarzı. Avustralya'da yaşam doğayla iç içedir. Ülkede 10 binden fazla plaj bulunur. Bu plajlar genellikle ücretsizdir ve halk tarafından aktif olarak kullanılır. Sabah saatlerinde koşanlar, yoga yapanlar ve gün boyunca sörf yapanlarla doludur. Spor, sadece sağlıklı olmak için değil, sosyal bir bağ kurmak için de önemlidir. Rugby, kriket ve yüzme en çok takip edilen spor dalları arasındadır. İnsanlar çıplak ayakla yürür, toprağa temas eder, doğayla bağ kurar. Bu yaşam tarzı fiziksel sağlığın yanı sıra ruhsal dinginliği de beraberinde getirir. Bölüm 14: Gizemli Kayıplar ve Gerçekler. 1967 yılında dönemin başbakanı Harold Holt denize girdi ve bir daha asla geri dönmedi. Cesedi bulunamadı. Bu olay hala çözülememiş sırlar arasında yer alır ve çeşitli komplo teorilerine konu olmuştur. Bunun dışında ülkede yaklaşık 1,2 milyon deve bulunmaktadır. Bu develer su kaynaklarını tükettikleri ve ekosisteme zarar verdikleri gerekçesiyle helikopterlerle avlanmaktadır. Bu olaylar insan ile doğa arasındaki dengenin hala tam olarak kurulamadığını ve bu ilişkinin karmaşıklığını gözler önüne serer. Bölüm 15: Doğayla uyumun anahtarı. Avustralya bize doğaya hükmetmenin değil, onunla uyum içinde yaşamanın önemini öğretir. Bu topraklarda doğayla savaşmak, doğanın cevabını davet etmektir. Ancak doğaya kulak verir, onunla birlikte hareket ederseniz sadece hayatta kalmaz, gelişirsiniz. Avustralya, güzellikleri, çelişkileri, acıları ve mucizeleriyle yaşanacak değil, anlaşılacak bir yerdir.